Arkadaşlar videoma tekrardan hoş geldiniz. Evet, bugün ne mi yapıyoruz? Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar ben bayağı bir geliştim bu arada. Yalan söylemek gerekmiyorsa yani bakın görüyor musunuz? Bayağı bir geliştim. Bakın bendeki olan şey. Tabii sizinki kadar iyi olmasa bile yine de iyidir değil mi? Bu arada bakın bunu da çıkardı, bunu nasıl çıkardı şimdi birazdan size gösteririm ama şunu görüyor musunuz? Ben bunu bu kadar değerli yerde sanmışım da o kadar değilmiş aslında. Durmadan geldi. Ama ciddiyle durmadan geldi. Bu ne ya? Base'imin hepsi bundan dolu be. Neyse neyse. Şimdi şunları şöyle toplayalım ve dostlar şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Size şurayı göstereceğim. Ben buranın ne olduğunu çözdüm şu gördüğünüz. Evet, neresi burası? Central Island. Hemen buraya gidiyoruz. Gördüğünüz gibi buradaki olay şuymuş. Bu buradaki city brainrotları buraya koyuyoruz ve bize hani hediyeler falan veriyor. Mesela bunu geç, bu değil. Ama mesela bu görüyorsunuz zaten veya şunlar gördüğünüz bu bitkileri bize veriyor. Veya ayrıyetten dostlar şöyle buraya bir sürü olmuş. Bu ne ya? Çok karmaşık oldu. Ayrıyetten mesela bunları veriyor. Bakın bu çok iş yapmış, size bunu da göstereceğim. Bayağı bir güzel bu arada. Şaka değil yani. Şimdi o zaman base'imize bir geri dönelim öncelikle. Bu arada 2.4 milyar param oldu ama sıkıntı şu ki rebirth atamıyorum. Çünkü ne? Los Traleritos dedi. Lo Tomato gelmedi. Maalesef yapacak bir şey yok. Şimdi öncelikle dostlar şöyle bir şey. Eğer ki ben bakın bu arada baya baya bir şey. Mesela bak bunları satmadım. Çünkü hani limitedler ya da bunu geç, bu değil ya. Heh, şunlar boss. Yani boss'dan dur. Heh, bossları veya bu Gatli'leri satmadım, dursunlar, şu an görüyorsunuz zaten. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Gidiyoruz hemen bizim sell yerine equip besliyoruz. Güzel, her şeyin en iyilerini equipledik. Bakıyorum şöyle, tamam. Şimdi buradan satalım, güzel. Yani bir rahatlayalım be. Çok fazla şeyimiz olmuş, güzel. Şimdi bakın bunların iyi olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? Dur. Niye gözükmüyor? Bakın normalde ben bunları koymadan önce sürelerinin gözükmesi gerekiyordu ama şu an gözükmüyor. Niye olduğunu bilmiyorum. Dostum niye süreleri gözükmüyor bunların? Arkadaşlar ben bir an diyecektim niye gözükmüyor? Bu ne? Bu ne lan? Şurada bir şey var, görüyor musunuz? Cappuccino. Bu da koruyor benim ekranımı. Ben bunu ne zaman koydum? Hiç hatırlamıyorum ha. Bu arada şunun büyük olduğuna bakmayın, o kadar çok vurmuyor bu arada. Neyse neyse. Şimdi öncelikle şuradan bunu bir basalım. Birazdan tabii basacağız, şu an değil ama öncelikle bir marketimizi kontrol edelim. Market yenilendi dostlar. Gördüğünüz üzere bakalım bakalım bakalım. Aha. Güzel. Mr. Carrot Seed hem de Secret. Al hemen. Başka bir şey yok. Güzel güzel. Bu bile olsa sadece yeter. Şimdi ne istiyoruz? Şunu alıyoruz. Şimdi şuradan ben seni nasıl silebilirim? Olmuyor. Yapacak bir şey yok. Şu büyüğünü sileceğiz ama zaten değerli bir şey gelmiyor. Büyüğünü yes diyoruz. Şimdi şuradan ikisi de az vuruyor be. İkisini de silgisin. Tamam, güzel. Şimdi şu büyüğü nerede? Bu değil, bu değil, bu değil. Aha da burada. Seni şöyle bir koyalım. Güzel. Ve ayrıyetten şimdi bu aldığımız Mr. Carrot'u da nereye koysam nereye koysam diye bakıyorum. Şuraya koyalım. Güzel. Şimdi bu büyü... Oha! Oha! 30 dakika mı ne? Çok, abi çok uzun ya. Bu ne böyle? Vallahi çok uzun ya. Bunu kim bekleyecek be? Niye bu kadar uzun? Allah Allah, neyse neyse. Şimdi bunu bir kullanalım, tamam mı? Ama biz şu water'larımızı bir kullanalım onları da bu arada. Bu ne kadar hızlı büyürse bizim için o kadar iyi. Oha! Oha! Bu water nasıl bu kadar etkiliydi lan? Direkt yarısı bitti. Dur. Benim premium suyum da var. Bas.
Oha 12. Oha 10. Nasıl böyle bir şey oldu? Çok saçma, neyse. Şimdi bakın mesela şu çiçekleri falan satmıyorsunuz arkadaşlar. Bunu girip buraya koyuyorsunuz. Ve bunu buraya koyduktan sonra bırbır patabim istiyorum. Mesela benim bırbır patabim var. Bunu da buraya koyuyoruz, tamam mı? Bu makine bir rebirth olmadan gelmiyor maalesef arkadaşlar. Ondan sonra burada fuse diyoruz. Ve fuse dediğimiz zaman okey diyoruz. 2 dakika içerisinde buradan bize bir şeyler veriyor. Tabii şu an mesela geçen bana yumurta vermiş galiba, bu buradan gelmiş olması gerekiyor. Bu arada bu ne be? 16 kilo ama çok kazandırmıyorlar be. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi artık o zaman basma sırası geldi. Öncelikle bunu buraya al. Bu niye burada ya? Mesela ne gelebilir? Ha, Riot'ları buraya al. Bu ne böyle? Ha, güzel. Şimdi bu ne işe yarayacak biliyor musunuz? Bakın bunu bastığım an 10 dakika boyunca her şey çok fazla spamlanacak. Bakın şimdi hani normal gibi değil mi? Ama bakın bu geliyor. Bakın bu hemen ardından bu geliyor. Durmadan çok hızlı bir şekilde spamlanıyorlar şu an aslında. Yani biraz az bir şey bir zaman sonra çok hızlı bir şekilde spamlanacaklar. Buradaki yararımız 10x Luck'ta çok güzel oluyor. 10x Luck'ta da çok hızlı <laughs> spamladıkları için bakın bakın nasıl geliyorlar. Abi bu çok güzel ya. İşte bunları kazanmak istiyorsunuz dostlar. Buradaki Cater Island'da ben niye giremiyorum bir dostum. İşte bu dediklerini yapmanız lazım. Bakın size diyor mesela 1x bundan verecek, bundan bundan verecek. Görüyorsunuz zaten. Bu arada bu Cappuccino Seed'den belki bende başka var mıdır? Bu ne mesela, ne bu? Yo, Sunzio, Aubidio, bunlar ne böyle? Değil. Aa, şu ne ya? Bu benim şeyim mi? Çiçeğim, tamam. Evet, başka yok zaten. Bu ne? Bana bir şey gelmiş. Aa, krokodilo. Güzel. Hemen buradan garden diyoruz. Ve dostlar şu an görüyorsunuz durmadan spamlanıyorlar ama şu an değerli bir şey geldiği hakkında hiçbir şey söyleyemem. Bakın 10x luck olduğu zamanı bekliyoruz şu an. Mesela 10x luck olunca acaba ne olacak? Ben onu merak ediyorum. Şu an hala bekliyoruz. Hadi be dostum 10x luck gelsin. Çok hızlı geliyor çünkü durmadan spamlandıkları için bu çok hızlı doluyor. Ama maalesef şu an yeni boss'u çağıramıyoruz. Çünkü rebirth'im yetmiyor. Ne Los Tralala geldi, ne Lotamoto geldi. Aynı neredeyse şey görüyor musunuz? Neydi? Lavaka Saturn. Aha 10x oldu. Bakalım neler geliyor. Hala bir şey gelmedi. Yo, bu da değil. Bu da değil. Hayır. Hayır. Bu ne ya? Bu nasıl 10x luck ya? Hiçbir şey gelmedi ki. Oho, bu nasıl 10x luck? Bu ne ya? Rainbow falan da bunlar ne ki ya? Neyse. Şimdi paralarımızı toplayalım. Sonra en iyi brain rotlara tak diyelim. Bakalım nasıl para kas. Bak bak bak. Para 2 milyon oldu ya. Ama Rebirth dediğin zaman 50 milyon istiyor. Bu ne ya? Abi böyle bir şey olamaz ya. Bu arada serverla ücretsiz olduğu için yani hesabınızı geri verin bu arada. Bu ne? Allah Allah, bir uyarı bir şey verdi. Ne bu? Game Optimizer aktif, hemen ne konuşamadım, neyse. İyi bir şey herhalde, ne bileyim. Neyse şimdi ne yapıyoruz? En iyi best brain rot'u tak diyoruz. Ondan sonra burada. Aa bakın mesela geldi, görüyor musunuz? Bak gene bu geldi. Bu çok geliyor ya. Bunda kaç canı var? 69K canı var. Tutarlar ya, öyle düşünüyorum. Bakalım. Yani bir şey yapmama gerek yok herhalde. Arkadaşlar şimdi bunu aldık. Acaba bu ne kadar kazandırıyordur ki ama? Bakalım 1300 kazandırıyor. Benim 1300'den daha az kazandıran bir şeyim var mıdır ki? Şimdi ona yok, bu arada yokmuş ha. Yani bu hiçbir şeyime yaramayacak. Bakın görüyor musunuz? Yine elimde kaldı, görüyor musunuz?
Ya of ya. Bu ne ya? Değerli bir şey gelmiyor ha. Bilmiyorum, benim şansım yok herhalde ya. Şans arttırıcı bir iksirim bir şeyim de yok ki. Şans şu an ne diyor mesela 1.7 lakh. Yani o kadar yüksek değil aslında, iki katı olsa. Baksanıza mesela indeks dersem dostlar görüyorsunuz zaten. Bunları geç. Bu arada bayağı güzel. Bu arada o diğer büyüdü mü? Ne kadar dakikası kaldı be onun? Bakalım. İyi, 6 dakikası kalmış. Bu arada hala bir şeyler falan diyor ama neyse. Şimdi mesela nerede? Rebirth değil. Buradan indeks dersek ve brainrot dersek mesela bakın. Bu bırbır patapim ne alaka? Ben bırbır patapim kaç tane daha yakalayacağım? Bunun kafasında mı bir şey var? Allah Allah, neyse devam edelim. Burada normali seçtik biz değil mi? Evet. Niye böyle? Neyse neyse. Ha bir de bu var. Bu ne lan böyle? Ne kadar saçma. Neyse devam edelim. Mesela bu iş gelmedi ya da bu yani niye hiç gelmedi bilmiyorum. Ayrıca mesela bakın bu gelmedi. Bunları hiç görmüyor. Bu geldi ama Rainbow'u geldi. Yani iyi oldu. Bakın Secret'lar bu arkadaşımdan almıştım. Onun dışında görüyorsun hiçbiri yok bende mesela. Yani gelmiyorlar, gelmiyorlar. Yani ciddili gelmiyor. Oha ne kadar büyük o öyle. Neyse workshop yenilendi mi be dostum? Hadi bakalım nelerim var bu sefer. Hiç güzel bir şeyin yok mu? Yok. Evet. Yapacak bir şey yok. Ondan sonra Gear Shop'umda gelen ne varsa alıyorum abi, ne varsa. Buradaki var ya şu Frost Grande, bu çok iş yapıyor ya. Çok donduruyor abi, ben bunu durmadan atıyorum. Şu an değerli bir şey yok tabii ki de, o yüzden hiçbir şey yapmamız gerekiyor. Şu an bu arada bir şey verdi mi bana? Ben nasıl anlayacağım? Hakikaten ha, şu an bana mesela bir şey verdi, ben nasıl anlayacağım? Neyse neyse. Tekrar bunu koyuyoruz. Ve her yere çiçek hep aynı şeyi istiyor. Bu arada yine bırbır patapim isteyecek. Bakalım bırbır patapimiz var mıdır? Aha da burada. Yine koyuyoruz. Yani yapın herhalde bir şey veriyordur ya. Hadi bunu da verelim. Evet 2 dakika boyunca bakalım füzyon. Tamam güzel dostum, bu ne be? Hiç güzel bir şey vermiyorsun ama ayıp ayıp. Dostum size en iyi gelen şey ne bu arada ya? Bana bir şey gelmiyor, görüyorsunuz zaten. Yani bana en iyi Godly geldi, o da Tralla ve Mateo yani değer olarak. Ayrıca bunları aldım. Bunlar limited. Güzeller yani. İleride bir daha gelmeyecekler. Güzel yani. Evet şöyle paralarımızı topluyor. 2.4 milyon para ne ya? Hiçbir şey gelmiyor ki abi ya. O pizza gelmiyor mesela. O pizza gelse tekrar bunu vereceğim. Yine sıfırlayacağım burayı. Yine alacağım şunlardan bir sürü de olmuyor. Bu arada şu ne? Los Tralla herhalde. 2 günü var diyor. Ne olacak? 2 gün sonra etkinlik mi başlayacak? Allah Allah galiba. Hemen garden diyoruz. Ve bakın hala süre devam ediyor. Niye bir anda durdular? Ha şimdi geri geliyor. Güzel güzel. Bu süre boyunca durmadan spamlamaya devam etmeli. Bu arada eğer oyundan çıkarsanız falan bu kaldığı yerden devam ediyor. O yüzden yani sıkıntı olmuyor bu arada. Her türlü kullanabiliyorsunuz tüm süresini. Evet görüyorsunuz durmadan geliyorlar ama neden animasyonlarında bir bozulma oldu? Ya da böyleydi, ben bilmiyorum, fark etmedim pek. Nasıl geliş bu ya? Neyse bu arada hiç düzgün bir şey gelmedi ha. Bir sürü şeyimiz var ama aha bak bu ne lan, Godly gelmiş. Tralala. Equip best diyoruz. Tamam. Yani daha gerek yok Tralala'ya herhalde. Sat gitsin be. Ne yapalım? Şöyle evet hepsini satmak istiyorum. Ne diyor Godly sat. Tamam hadi be, kalsın Godly. Ha. Şimdi satabiliriz herhalde ya. Sat bakalım brainrotlarımı, güzel.
Sattık. Görüyor 190k para geldi. Şu an görüyorsunuz öyle gelmeye devam ediyor. Bu ne ya? Kaç tane benim Gatling olacak? Şunların büyüklüğüne bak be. Ama nasıl bunlar para kazandırmıyor? Bak altın bile var ha. Hani o kadar bolsunuz. Yani ikinci gelen bolsa baksan 540 ne? Bu kadar büyüksün. Biraz daha iyi para kazan. Niye bu kadar sinirlisin be Rhino Tostorino? Sıkıntı be dostum. Allah Allah. Sinirli Rhino Tostorino'muz var. Görüyorsunuz zaten. Bu arada evet. Buradaki tek olay büyük ihtimal AFK bırakmak. Bayağı bir AFK bırakmak. Baksanıza. O yüzden çantamızda bir dolma sınırı yoktur. Bu arada bunun 14 saniyesi kaldı. Şimdi bana ne verecek? Bu merak ediyorum. Az önce anlayamadım mesela. Sen bana ne vereceksin dostum? Seed mi veriyorsun? Ne veriyorsun? Bu arada bu seedleri acaba bunlar mı verdi? Ve bunların isimleri de anlaşılmıyor ki ne oldukları. Neyse. Evet. Son bir saniye bitti. Ne oldu şimdi? Aha ne oluyor? Çekiliyorlar içeri doğru. Lan kayboldular. Evet. O ney? Vallahi bir şey veriyor. Bakalım ne verecek? Hadi craft makine gibi. Aha. Böyle mi? Ben şimdi bunu alıyor muyum? Bu kendisi yola mı geçip gelecek? Nasıl bir şey olacak? Direkt içime mi geldi bu şimdi? Galiba bakalım. Bır bır patabim, bır bır patabim. Bu ne lan? Oha bu nasıl orka? Neyse dur. Yo bır bır patabim yok. Bu arada bu krokodilo kalsın, bunları şey için kullanıyoruz. Yok vallahi yok. Abi dolandırıldım herhalde, bu ne ya? Neyse neyse yapacak bir şey yok. O zaman dur oğlum, benim indeksimde gözükmesi gerekmiyor mu? Burada brainrot dersek. Ha şu geldi. Bu gelmiyor zaten. Neyse. Dostlar görüyorsunuz videomuzun sonuna geliyoruz. Bugün sizlere bu evet olayı anlattım. Bayağı iyi iş yapıyor bu ara. Bu arada bu çiçek büyümeyecek mi? Be dostum 2 dakikası var neyse. Ve videomuzun dediğim gibi sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir dostlar. Bu arada sizin en iyi brain rotunuz ve en iyi çiçeğiniz ne kadar vuruyor bu arada, nasıl, ne kadar kazandırıyor? Benim en iyi brain rotum görüyorsunuz zaten 9300, daha iyisi yok. Ama bu bile olsa bile AFK'da da bayağı bir para kazanıyor. Baksana milyar param var yani. Yani K'da kasan şey de milyar param var yani, az değil abi. Ve evet videomuzun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.